Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ejderha nasıl evcilleştirme haritası vardı ya. Ona devam ediyoruz. Ha, haritayı yine alacağız galiba arkadaşlar. Konuşalım. Ya harita nerede? Harita yok, harita yok. Neyse arkadaşlar, haritayı burada kullanamayacağız galiba. Çünkü haritamız yok. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Ha. Ha. Bir tane daha kitap yok. Neden bu kitap var? Aa, gitti. Ya harita yok. Harita yok. Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl yapacağım bir türlü? Haritam yok. Neyse ben de başka ejderhaları evcilleştirmeye gidelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Yok yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız ya? Baksana bir yok. Yok. Çok yavaş. Hızlan sen de. Çok yavaş uçuyorum. Ya şimdi neyse. Oyunu aç kapa yapamamışım. Hayır yani yeni oyun ya bununla yeni oyun başlatamam. Çünkü çok uğraşıyorum. Bu çok çok sinirlendim. Hayır, dövüşe geçme. Dövüşe geçmesin. Oh, kıramıyorum. O kadar gücü yetmiyor. Dur sen de. Tamam. Bakayım. Bakalım kırabiliyoruz. Yok, oyunu kendisi kırdı. Ya bir şey diyeceğim ya. Ben bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum. Burada neden böyle bir şey et var? Ya şey nerede ya? Ölümcül nazar. Neyse bir şu tepeye uçayım. Köfte. Köfte. Abi bir tane daha var. Bu etler nereden geldi? Şunu öldürelim. Böyle. Ha, nereye gitti? Hayır. Hayır. Gel.
Tamam. Evet evet tamam aldık. Etim. Et aldık. <laughs> Tamam. Sesim gelmiyorsa şöyle ezan okunuyor yine. Okunsun zaten. Bir şey olmaz. Hemen çağıralım. Üst, üst katman, üst katman şüpheli. Ya işte yani anlatamıyorum ya. Örümcek mezarı mı yok? Yoksa ne yapalım ya? Sen geç. Uçuk kafamız çarpışmasın diye. Ya benim acilen yeni ejderha bulmam lazım. Geliyor. Örümcek mezar. Örümcek mezar. Dur lan. Dur dur dur. Sakin sakin. Sakin. Tamam hadi işte. Şimdi oh. Gel aşağı gel. Aşağı gelsene. Aşağı gel. Bulamıyorum. Hadi son kapıda. Oh be, artık örümcek nazarım var. Konuştum o köfteden. Bak, bak hala peşimde geliyor. Bak sen burada otur, ben geleceğim. Ya sorun değil. Hadi bakalım örümcek nazarım. Biraz gelsin mi lan? Soyu çocuğu. Gelsin lan. Acı. Benim peşimi takip eden. Peşimi takip et derken takip et beni. Geliyor mu? Neyse geliyor. Gel. Gel gel öyle. Uçma yani, tek başına gel. Biliyor musun? Köfte. Tamam görüyorum. Kendi adını Maviş. Ne yoksa rengine göre sarış. Evet sarış. Biraz garip oldu da. Gel şu yeri bulmamız lazım bizim.
Gel gel şuraya. Dolaşma etrafta. Ya haritam nerede benim? Sakin ol. Sakin. Bu senin hızın. Senden daha hızlı lan bu. Gel. Baksana. <laughs> Gelemiyor bildiğinden. Neyse. Neyse neyse neyse. Nerede bu? Ay yeri bulamıyorum. Yeri bulamıyorum Allah belanı. Yeri bulamıyorum. Yeri bulamıyorum. Yandım ki ben. Ya haritam da yok. Bir sonra harita yani. Çıkmıyor haritaya. Bir aşağı. Ya köfte. Köfte o değil köfte. Ama köfte de kalsın orada bir zahmet. Gelmişsin orada uçuyordur. Oğlum havalan. Çöküşe geç. Hadi uç çocuğum. Seni daha çok seviyorum. Sen ballığımızın. Bir dakika ya. Burada da hızlı yapıyor. Evet. Şey mi yok? O şeyim yok diyorum. Haritam haritaya karıştı. Hiç şey, o yer yok ilk başladığımız yer. Lan nerede? Şu an çok uzaktayız. Ya işte haritasız böyle oluyor. Ben dedim harita. Ben hemen oyundan çıktım. Yani çık çıkmam gerekiyor zaten. Of, yandım ya. Neredesin? O ne? Yani şimdi yok. Hayır seni de bırakacağım. Ama neyse ki dişsiz gibi uçuyor. En azından hızlı. Evet böyle böyle sesler çıkartıyordu. Yeri bulamıyorum ama ses geldi. Kesin buralarda bir yerdir.
Şöyle biraz çıkışa geç. Şöyle. Ya şey buldum onu şu an kullanmam, kullanamadım. <laughs> Kullanamadım. Ah, buldum. Hop. Tamam. Bulduk. Çok iyi. Ben şöyle bir dalış. Dalış. Şöyle bir dalış yapalım. Yapamıyorum. Koş. Ay köfte gelmiş şimdi. Gelmiyor çok. Ah, önce böyle koyacak yer buldum. Burası yani. Down. Bu adamın yanına geldik. Ama bu adam bize ne gibi görevler veriyor? Bomboş görevler. Uçan geçtim mi? Keşke geçmez olaydın yani. Neyse. Burada zaten köfte var. Bunu alalım. Sarı ve mavi koyacağım. Yok ya. Mavi koyayım. <laughs> Mavi. Mavi. Ne yapayım? Hadi sarı böyle geliyor ya. Yeter ben şu almadım ya. Tek böyle geliyor. Ne yapayım? Ya bana harita verin ya. Of, haritam yok. Bekle. Sonra geri de koyalım. Ya bak bu yine kaldı ya. Neyse. Dragon. Gel küçük. Dragon. Da gidiyor. Konuş. Hmm. Ya şu alttaki şey kalmasın ya. Çok şey geliyor bana. Bu ne? Tembihleme şeyi mi? <laughs> Yazıyor. Yok yok. Şimdi köfteye bir şey olur. İstemiyorum yani. Bir gelsin şimdi. Maviş. Maviş. Ya şu alttaki şey çok şey sinir bozucu. Neyse geçti. Çok iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle biraz al. Şöyle geçelim de. Şöyle yukarısına çıksana. Şöyle bir çık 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 çık. Ve kon.
Kondum. Ama sende de görevler vardı. Hello, right. I'm Kabar. Hiçbir şey anlamıyorum. Ya burası benim evim olsun. <laughs> Şurası. Aa, çok tatlı bak. İşte burası benim evim. Artık. Yatak yok ama evde. Yatağım yok. Yatağım yok. Yatak olmalı. Oha. Oyunda yatak. Yatak diye bir şey yok oyunda. Ha, neden yatak koy koymaz ki? Yatak yok. Yatak yok. Yatak yok. Neyse. Bu da hep gündüz zaten. Ya şu alttaki şey gitsin ya. Of, neyse. O gitti zaten. Hmm. Ay, çok tatlısın sen maviş. Ama senin daha tatlı dişsiz. Söylüyorum sen tatlısın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da şöyle sonuna gelelim. Şöyle. Bir dur bana dön. Şöyle hemen ön şahısa geçeyim. Ön şahıs şöyle, neyse. Alın siz. Şöyle birinci şahıs, üçüncü şahıs önde. Şöyle görüşürüz.